Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kalecilik videosu çekeceğiz. Gördüğünüz gibi burada 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane peluş oyuncağımız var.
6, 7.
Al. Ana çok iyi voleybolcuyum, görüyorsunuz. Size bakarak atıyorum.
Sonuncu atış efsaydı.
Ve bu da sonuncusu. Pardon, daha bitmemiş.
Aşağı düş.
Bu sonuncusu. Burada kalmış.
<laughs> Ya oğlum yürü git.
Bitti.
Başlıyor.
Başlıyor. At. O nasıl bir atış? At. At. At.
Ha ayı bilgisayarı kırdı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir kalecilik videosu çekeceğiz. En baştan söyleyeyim, abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayınız. <laughs> Ver onu. Tamam. Evet, şimdi atıyorum kaleciye başlasın. Pardon, atıyorum atıcıya başlasın. Atıcı.
<laughs>
Başla, tamam mı? Düşenimiz var.
Ay.
Bir tane daha var. Aldık. Evet, başla. Neyim ben be? Mbappe miyim? Mbappe var ya, Neuer ben de bu kadar iyi kaleci değil. Ama yavaş ol. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir video çekeceğiz. Uzun bir aradan sonra yeni video çekmeye başladım. Biliyorsunuz yaz ayına gelmiştik. Çok sıcak havalar, ondan dolayı video çekmedim. Evet, şimdi video çekeceğiz. Bu sefer kalecilik. Mesela şöyle tutacağız. İşte neyse. Başlıyoruz. Atayım önce. Maşallah atıcımız çok iyi. Tutucumuz atıcımız aynı vatandaş. Aynı kişi.
Vatandaş mı?
Neyse hadi. Başlayalım. <laughs> Yavaş. Kopuş.
Kopuş.